Edited by Boogie amına koyayım.
Hatun baby baby baby, deprem gibi salla shake shake. Arabada 5, evde 15. Hadi çıkalım, kapat artık teybi. Sabah akşam bize yeni yeni party, yeah. Lazım bize ciro. Hatun ne diyordu bizi tahrik, yeah. Herkesi kafa pilo. Birimizin şahit sabari, başka bir çıkışım yok. Baba pimpon, belde pistol. Şş, sen de azıcık hayko. Her gün falanlar filanlar. Üstümüze şopman takımlar. Kimseye karışmam, bana ne ki?
Ya lan amına kodumun eziği VPN.
Herkes kendi dalgasında, yeah. Ekip paf ekip paf baby, kafa tas işe bras, el insaf el insaf. Yavrum hatun hiç mi durmaz? Şatkan kafa ratatata. Her gün şamata mamata. Piyasa yarısı poşet valla wow. Sanarsın Samatta, yallah yallah kimse görmeden. Yallah yallah amca gelmeden. Vallah billah bittik harbiden. Siz hep çakma, bizse sahiden. Bak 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 bak, bakıyorum çevreye, hiç yok denk. Aga bu kız insansa bunlar ne? Gel yatağıma, hayatım bulsun renk. Sonra çıkarken vur beni kick like bang. Yok sansür, her şey orijinal. Ekip iptal, kafalar hayal. Ekip paf ekip paf baby, kafa tas işe bras, el insaf el insaf. Yavrum hatun hiç mi durmaz? Şatkan kafa ratatata. Her gün şamata mamata.
Anasını Allah'ına sor.
Piyasa yarısı poşet valla wow. Sanarsın Samatta, yallah yallah kimse görmeden. Yallah yallah amca gelmeden. Vallah billah bittik harbiden. Siz hep çakma, bizse sahiden.